Soruyor. Masumların ve hatasızların o musibet içinde yanması nedendir? Hadi diyelim bir bela musibet geldi de çocuklar var. Değil mi? Yangında çocuklar mesela yandılar. Bu Bolu'daki yangında. Allah Allah. Bebekler yani. Çocuklar daha e, rüştüne ermemişler, buluğa ermemişler. Yaptıkları hata ve kusurlar Allah katında hata kusur olarak sayılmıyor. Eğer kullara zarar verirlerse velileri ödemek zorunda. Sorumlu değiller ya. O çocuklar da zarar gördüler. Masum varlıklar can. Veya orada diyelim dini bütün bir evliya da bulunabilir. Allah'ın sevdiği bir kul da olabilir, değil mi? Hadi günahkarlara dedik ki günahlarına kefaret olsun. Günah olmayan, ya varsa bile küçük günahlı olan bir Allah'ın sevdiği bir zat olabilir, bir kul olabilir. Hiç günahı sayılmayan, günah olmayan masum yavrular olabilir. O zaman diyor masumların bunlar. Hatasızlar dediği de e, sevabı ağır basan ve bu musibeti hak etmeyen insanlar. Bu musibeti hak etmemiş, hatasız. Bunda bir kusuru yok yani. Bunların diyor musibet içinde yanmaları nedendir? Bak yanma dedi. Depremde zarar görmeleri demedi. Yani bu şeyden zarar görmeleri anlamında yani bu. Yanmaları nedendir? Adetullah nasıl muamele eder? Tamam da bir eğer e, suç varsa suçlu cezalandırılsın. Niye suçlunun olduğu yerdeki masum insanlar da zarar görüyor? Allah'ın adetullah kanunu buna nasıl müsaade ediyor? Değil mi? Ne kadar güzel bir soru. Yine manevi canipten el cevap. Bu mesele sırrı kadere taalluk ettiği için Risale-i kadere havale edip yalnız burada bu kadar denildi. Bakın kardeşlerim, Allah'ın kuralı bu. Vettekû fitneten la tusibennellezine zalemû minkum khassa. Ayet. Yani bir bela ve musibetten çekininiz ki geldiği vakit yalnız zalimlere mahsus kalmayıp masumları da yakar. Ayet bu. Yani bir bölgeye Allah hikmeti gereği bir bela musibet gönderdiyse bunun gelmesine kim sebep olursa olsun, hangi grup, hangi insanlar, hangi günah, hangi zulüm, hangi isyan olursa olsun oraya Allah bir bela musibeti gönderdiğinde artık oradaki masum insanlar da o musibetten etkilenecektir. Onların da malları, onlar da canları zarar görecektir. Neden? Şu ayetin sırrı şudur ki, bu dünya bir meydanı imtihan, meydanı tecrübe ve imtihandır ve dar teklif ve mücahededir. İmtihan ve teklif iktiza ederler ki, hakikatler perdeli kalıp ta müsabaka ve mücahede ile Ebu Bekirler âlâ-i illiğine çıksınlar, Ebu Cehiller esfeli safiline insinler.
Girsinler. Peygamberimizin hayatına bakalım. Peygamberimiz her savaşında mutlak galibiyet ve mutlak üstünlük, müşriklerde her savaşta mutlak mağlubiyet ve mutlak kayıp mı yaşamışlar? Neden? Bir hikmeti bu işte. Allah her zaman doğru tarafta olanları dünyada başarılı kılsa, diğerleri hepsi ertesi gün doğru tarafta olur. Bugün tesettüre giren bir hanımefendi kızımızın başlarına güller yağsa, başını açan bir kızımın başına da taşlar yağsa, yarın kim başını açar? Bugün namazı kılanlar kazanıyor, namazı kılmayanlar kaybediyor olsa, yarın kim namazı bırakır? Kılmayanlar belki daha önce kılarlar. Bak, yani biz dünyada Allah'ın emrine uymakla, dünyada bizi muvaffak kılsın, daha başarılı olalım, daha zengin olalım, daha huzurlu, daha mutlu olalım diye mi ibadet ediyoruz? Haşa. Hayır efendim. Allah emrettiği için ibadet ediyoruz. Ve bunların karşılığını Cenab-ı Hak bize cennette, ahirette verecek. Dünyada istersen ibadet olmuyor zaten. Demek ki Allah bu dünyada imtihan gereği perdeleri açmıyor. Yani olayları perdeli götürüyor. Mesela diyor. Bakın şimdi Uhud Savaşı'nda Müslümanların hali, değil mi? Bedir Savaşı'nda ve Uhud Savaşı'na giderken münafıklar ayrıldılar ordudan. Bak imtihan. Ortaya çıkarıyor Cenab-ı Hak münafıkları. Ya eliyor. Hatta Rabbimiz buyuruyor ki bu günleri diyor biz insan arasında nöbetleşe. Ya nüdaviluha beynen nas. Tilkel eyyam nüdaviluha beynen nas. Ya her zaman Müslümanlar her günde her zamanda illa da istedikleri olacak diye bir kural yok diyor Allah. Evet size şimdi bir zarar dokunduysa diyor sahabilere o zaman. Onlar daha önce dokunmuştu. Bak. Ve Allah sizden şehitler edinmek istiyor. Ayet Uhud Savaşı'ndan sonra gelmiş. Görüyor musun? Ayet ya. Allah sizlerden şehitler edinmek istiyor. Uhud Savaşı'na öyle bakın diyor. Bak. Demek ki Allah perde kapanmasın. Herkes inanmak zorunda kalmasın. Özgür iradesiyle baskı altında olmadan inansın ve ibadet etsin diye perdeyi kapatmıyor, açmıyor. Ne diyor bakın? Ebu Bekirler Ebu, Ebu Bekirler âle-i alline çıksınlar. Ebu Cehiller esfel-i safiline girsinler. Eğer musibetle, musibette, eğer masumlar böyle musibetlerde sağlam kalsaydılar, Ebu Cehiller aynen Ebu Bekirler gibi teslim olup mücahede ile manevi terakki kapısı kapanacaktı ve sırrı teklif bozulacaktı. Demek ki bir bölgeye hikmeti gereği Cenab-ı Allah oraya bir ceza vermek, orayı bir tabiri caizse sallamak, bir uyarmak, bir uyandırmak şeklinde hikmeti gerekli bir bela musibet geldiyse oradaki hak edenler sadece ceza görmez, zarar görmez. Masumlar ve hatasızlar da zarar görür, hikmetin gereği.